ASMR, bireylerde rahatlama, huzur ve tatmin hissi yaratan sesler ve görsel uyaranların neden olduğu bir duyusal fenomendir. Kulağa fısıldayan bir ses, kağıt hışırtısı, hafif bir dokunuş veya bir fırçanın yumuşak sürtünmesi gibi uyarıcılar deneyimini tetikleyebilir. Bu deneyim, bazı kişilerde başın arkasından başlayarak tüm vücuda yayılan hafif bir karıncalanma hissi olarak tanımlanır. Kimileri için uykusuzluk sorunlarına çözüm sunarken, kimileri için ise günlük hayatın stresinden kaçışın bir yolu haline gelmiştir. ASMR, 2010'lu yılların başında internetin yaygınlaşmasıyla birlikte keşfedilmeye başladı. YouTube'da paylaşılan videoları, kısa sürede milyonlarca insanın ilgisini çekti. Bugün, içerik üreticileri farklı teknikler ve araçlar kullanarak milyonlarca kişiye ulaşmakta. Bu videolar, izleyicilere gündelik hayatın koşuşturmasından uzaklaşıp, birkaç dakika bile olsa içsel bir dinginlik sunmayı amaçlıyor. ASMR, etkileri üzerine yapılan araştırmalar henüz başlangıç aşamasında olsa da, bu fenomenin stres ve anksiyete gibi ruhsal rahatsızlıkların yönetiminde yardımcı olabileceğine dair umut verici bulgular mevcut. Beyinde serotonin ve oksitosin gibi mutluluk ve bağlılık hormonlarının salgılanmasını tetikleyebilir. Ancak herkeste aynı etkiyi yaratmadığını belirtmek önemli, bazı insanlar bu uyarıcılara karşı duyarsız kalabilir. ASMR, bu denli popüler olmasının arkasında, modern hayatın getirdiği yoğun stres ve kaygılardan kaçış arzusu yatıyor. Birçok insan, günlük hayatın gürültüsünden uzaklaşmayı başarıyor. Aynı zamanda, bu videoların büyük bir kısmı empati ve sıcaklık hissi uyandıracak şekilde tasarlanıyor, İzleyiciler adeta bir başkasının şefkatli ilgisini hissediyorlar. Medyada ASMR, yükselen popülaritesini göz ardı etmiyor. Televizyon reklamlarından müzik kliplerine, hatta film sahnelerine kadar öğelerinin kullanıldığı birçok örnek görmek mümkün. Markalar, tüketiciyle duygusal bağ kurmanın yeni bir yolu olarak kullanıyor. ASMR, teknoloji çağının getirdiği bir fenomen olarak, bireylerin içsel dünyalarına yolculuk etmelerine olanak tanıyor. Sessizliğin ve küçük dokunuşların sanatı olarak tanımlanabilecek bu deneyim, modern dünyanın karmaşası içinde huzur bulmak isteyenler için benzersiz bir araç. Gelecekte ne kadar yaygınlaşacağını ve hangi yeniliklerle karşımıza çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Ancak şu an için kesin olan bir şey var, milyonlarca insan için vazgeçilmez bir rahatlama aracı haline gelmiş durumda.